Merhaba arkadaşlar. Pelin.
Merhaba.
Arkadaşlar biz böyle bir kutuyla geldik. Hello Kitty and Friends.
Flippers.
Yani Pelin'cim ne bu?
Ee, evet.
Kuromi arıyoruz. Melodimiz var, Hello Kitty'miz var, Cinnamoroll'umuz var ama Kuromi'yi arıyoruz. Pelin, önce bir poz verelim mi? Bizim meşhur pozlarımız. Biraz yukarı çıkaralım bunu. Ya bu arada tripodumuz yok yanımızda. Çıkmadı yukarı. <laughs> Oldu bence. Ben nereye baktım bilmiyorum bu arada arkadaşlar. Her tarafa bakıyorum yani.
Dur ben açayım.
Tamam sen aç.
<laughs>
Pelin açsın bakalım.
Bunu nasıl açacağım?
Hı?
Bunu nasıl açacağım ya?
Ya ben açacağım dedin ya.
Şurayı şey yapabilir misiniz acaba?
Ne yapabilir miyiz?
<laughs> Biraz yırtabilirim. Aa. Bunu ver, bunu, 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 ben, ben, ben.
Yardım etsene. Tamam sana verdim, sana verdim, sana verdim. Arkadaşlar şuradan da açabiliriz.
Buradan açalım mı?
Şuradan da açabiliriz.
Dur dur öyle değil.
Ama bir dakika görünmüyor Pelin'ciğim.
Dur. Nereden?
Şimdi bakalım kim bulacak Melodi'yi. Yok pardon Kuromi'yi.
Evet.
Bu arada figürler burada görünüyorlar arkadaşlar. Bir sürü figür var gerçekten ve bakalım ne bulacağız.
Ben bir şey daha göstermek istiyorum.
Göster.
Gösterebilirim.
Evet tabii ki. Oo. Şu kuşu. Arkadaşlar almak isterseniz eğer Burger King'in çocuk menüsünün oyuncaklarında mevcut.
Evet.
Aynen öyle. Tamam.
Çok yumuşaklar bu arada. <laughs>
Evet. Yumuşacık.
Yumuşacık.
Yumuşacık. Buradan mı buradan mı?
Buradan.
Buradan. Peki buradan.
Dur.
Aa Pelin bu böyle daha güzel böyle poz versek bence. Nereye bakıyorum ben? En iyi.
Bura.
Oraya mı bakayım? En iyisi ben buraya bakayım. <laughs> Bence yeterli bu kadar. Bilmiyorum, illa bir tarafını alırız.
Dur dur öyle değil. Şurada bir tane yeri var. Oradan bastırdık.
Tamam. Pelin boyama yaptı ve tırnakları boya içerisinde. Arkadaşlar bakınız. Bir.
Bunun bir de mavileri vardı.
Bir.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, on bir, on iki, on üç, on dört,
İki. Üç. Dört. Mavi çıktı. On bir. İlla bunların içinde Kuromi vardır.
on beş, on altı, en az yirmiye kadar gider. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Daha var mı? yirmi bir.
Bir çocuğun herhalde en sevdiği şey annesinin oyuncak hastası olması.
yirmi iki. yirmi üç.
Tam yirmi dört tane arkadaşlar.
yirmi dört.
Şimdi seç bakalım hangimizi çıkaracağız arkadaşlar. Elimizde bir sürü şimdi Hacı Yatmaz, Hello Kitty and Friends var.
Aa anne. Anne kendimin üstüne böyle yağmur yağdırayım mı?
Ben sana yağdırırım kızım. Hadi sana yağdıralım Pelin'in üstünden böyle. Ta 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 ta. Şimdi seç. Ben hemen seçmek istiyorum. Ben bir tane mavi seçmek istiyorum. Nedense bunu alasım geldi arkadaşlar.
Ben masum takım
Ben bunu seçtim. Ben maviyi seçtim. Hadi ama hadi hadi hadi.
Bu. Veya bu.
Tamam, Pelin değiştirdi. Şimdi arkadaşlar e, şimdi dediğim gibi Hello Kitty'miz var. E, Cinnamoroll'umuz var. Ondan sonra başka e, Melody'miz var.
Melody.
E, neydi?
Tenisçi Hello Kitty de vardı.
Hepsi var. Hepsinden var ama bizim sadece şeyimiz yok. N- neydi onun adı? Kuromi'miz yok ve bunların içinden de Kuromi'yi bulamazsak eğer başka bir şey söylemiyorum. Şimdi hemen şeker kısmını açalım.
Ben pembe. Şekerisi annemin dediği.
Şekerisi, evet. Şekerisi çok güzel yalnız.
Ama bende en çok pembe çıktı.
Kafamın, bende de. Kafam, yo aynıymış. Kafamın yarısı yok yalnız arkadaşlar. Şekerini bırakıyorum. Şimdi hemen açıyorum.
İlk sen göster, ilk sen göster.
Bir şey söyleyeceğim. Yani bu buradaki şey mi? Arkadaşlar bu arada burada da var bir figür.
Bu ne?
Koliyle aldığımız için tabii ki o da. Bir şey söyleyeceğim.
Aa, bu
Bu Kuromi değil bendeki ama güzel bir şey söyleyemem.
ne, bu ne, bu ne? <gasps>
Evet, ben benimkini söyleyeceğim.
Ben buldum.
Arkadaşlar benimkinde ne çıktı biliyor musunuz? Pokaço mu diyorlar. Şu. Nasıl, nereye tutayım? Şöyle Poka, Pokaço değil mi bunun adı?
Evet, öyle yazıyor.
Evet, yani öyle, bu bunu öyle diyebiliyoruz biz. Bu çıktı ve gerçekten ben bunu çok beğendim. Pelin sende ne çıktı acaba?
Benimki Lala'nın bir tane arkadaşı sanırım.
Ondan sanki çıkmıştı bize.
Hayır. Bir tane arkadaşı sanırım.
Evet. Lala'nın.
Kiki.
Aa, Kiki çıkmıştı Pelin bize.
Nasıl ya? Ben hatırlamıyorum. Bana verir misin?
Ama Kiki'nin bize mavisi mi çıkmıştı? Başka rengi?
Hayır bak pembe var.
Kırm- pembesi.
Mavi var.
Arkadaşlar Kiki'nin bize evet pembesi çıkmıştı ve mavisini de bulmuş oldu Pelin.
Anne.
Şimdi Kuromi'yi hangimiz bulduk? Hiçbirimiz.
Ne oldu böyle?
Evet. Ben Pokaço buldum.
Ay.
Po- Pokaço, Pokaço, Pokaço buldum.
Benimki Kiki.
Pelin Kiki buldu. Yalnız bu çok iyi oldu.
Çok kolay söyleniyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Takım tamamlandı. Nerede? Hatta göstereyim. Şöyle birisi mavi, birisi pembe. Evdeki pembe olan pembeyi bulmuş olduk ve maviyi de Pelin bulmuş oldu.
Ben unutmuşum.
Ben unutmuyorum. Arkasındaki yıldızı çok seviyorum. Peki Kuromi nerede?
Anne bir şey diyeyim mi? Aynı değil ama onun önündeki.
Kuromi nerede?
Onun, o civciv tutuyor.
Evet değil mi? Şunun aynı değil. Bu farklı. Evet doğru. Bu farklı arkadaşlar. Evet, iki tane figürümüz oldu. Bilemiyorum ama tabii ki şey bulamadık henüz.
Ver benim Kiki'mi.
Bir dakika. Ee, henüz onu bulamadık.
Ee, ne yapalım Pelin'cim? Şimdi bizim kaç tane figürümüz var? E, bunlardan biliyorsunuz arkadaşlar daha önce de açmıştım. İki tane kikimiz oldu. E, daha doğrusu bu Kiki, bu Lala. Bir Lala'mız var, bir Kiki'miz var, bir Pokaço'muz var. E, bir de elinde şey tutan hangisi? Bir Pokaço'muz daha var. Bu Pokaço Hat. O da normal Pokaço. E, bir de Cinnamoroll Glove'umuz var arkadaşlar. E, Hello Kitty Melody var. Yani şu tenisçi Hello Kitty. Ay yalnız bir şey söyleyeyim mi? Şunu da bulmak istiyorum. Çok bulmak istiyorum şu sarı olanı. Başka? Hmm, Cinnamoroll'umuz var. Kuromi'miz yok.
Yok.
Tamam mıdır?
İki tane Kuromi var.
Evet, Kuromi'miz yok.
Bu ve bu.
Kuromi iki tane. Biri Silver Gold, biri şu. Şu, hoş.
Bunda da mı silver var? <laughs> Silver.
Evet, tamam. Arkadan bir şey söylüyorum. Tamam. Ee, şimdi Sanrio ve burada bir sürü önümüzde var. İki tane açtık arkadaşlar. Şimdi bir ikisini diğer videoda açmak istiyorum. Çünkü gerçekten aşırı yoruldum ve çok yorgunum. Ee, ben benimkini göstereceğim.
Benim arkasında yıldız var. Yıldızlı çanta bu.
Evet ama o güzel oldu. Evdekiyle arkadaş olur. Çünkü bu Lala mıydı? Bu arkadaşlar Kiki buymuş.
Hayır, Kiki.
Benim evde açtığım meğerse Lala'ymış. Kiki buymuş.
Veya da aynıydı. Ben hatırlamıyorum.
Ya pembe saçlı diye ben hatırlıyorum.
O zaman Lala.
Kiki buymuş. Evdeki benim Lala sanırım.
La.
Bu da Pokaço'muz.
La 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 la.
Pomporion'u istiyorum. Pomporion.
O ne?
Bir Pokaço'muz daha var. O farklı ama. Şöyle.
Şu mu? Şu, şunu mu istiyorsun?
Şu sarı olan var ya, onu istiyorum. Evet arkadaşlar şuradaki.
Şunu istiyor mu?
Evet şuradaki.
Sarı.
Şu, şunu istiyorum ben. Pelin de Kuromi'yi istiyor.
Aynen.
Ama burada elbette bir gün ne yapacağız? Bulacağız.
Ben silver Kuromi'yi istiyorum. Şu.
Kuromi çıksın da hangisi çıkarsa çıksın. Yalnız bu seri yeni bir seri arkadaşlar.
Yani.
Biliyorsunuz ben bunlardan almıştım ama böyle koli şeklinde yeni gördüm. Ve bütün koliyi aldık arkadaşlar. Güzel oldu. Evet, hoşçakalın değil mi?
Diyelim.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.